Neden kaçtın buraya Nazlı? Biliyorum kızdın bana o röportaja yetişemediğim için ama tek neden bu olamaz herhalde, değil mi?
Tabii ki değil Ferit.
O halde ne? Aklına takılan, seni buraya sürükleyen şey ne? Söyle lütfen.
Bu anlaşmalı evlilik beni çok yordu Ferit. Hayatımın sınırları olan bir anlaşmaya göre yaşamak çok zormuş. Kendimi ipin üstünde yürüyor gibi hissediyorum. Biri duyacak, öğrenecek diye ödüm patlıyor.
Haklısın. Ben de tahmin etmemiştim bu kadar zor olacağını. Deniz'in öğrenmesi çok kötü oldu. Hakan'la Demet'e her an bir şey söyleyebilir.
Sadece Deniz'den değil, herkesten saklıyoruz. Pelin dahil.
Gerçekten Pelin'i dert etmiyorsun değil mi?
Ben dert etmiyorum. Ama sen ediyor musun bilmiyorum. Ne hissettiğini anlamıyorum.
Ne demek bu? Pelin'e karşı hala bir şeyler hissettiğimi ima ediyorsun.
Ferit, beni affettiğini söylemiştin.
Evet affettim. Hem de tüm kalbimle, her şeyimle affettim.
Ama sonrasında ne olduysa yine uzaklaştın benden. Ve sorun şu ki ben sana kızamıyorum. Anlaşmalı evlilik adı üstünde. Bu yaşadığımız şey gerçek mi, oyun mu?
Gerçek Nazlı. Yaşadığımız her şey gerçek. Aklımda senden başka hiç kimse yok benim. Sadece sen varsın. Hep sen vardın, hep sen olacaksın. Sen bana o kadar iyi geliyorsun ki. Sen, yani ben, ben seni çok seviyorum Nazlı.